Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba kardeşim. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz dağınık gibi sanki kapının girişi.
Yeni yeni taşınıyoruz da o yüzden kusura bakmayın.
Ha, ha.
Evet. Maalesef çok fazla eşyamız var.
Bir Domestos kokusu da var sanki.
Gelirken bir tane Domestos şişesi patladı maalesef.
Hmm.
Evet.
Okey, okey, okey. Geçelim salona. Salon geniş. Salon geniş.
Arkadaşımızı tanıtayım, Ayberk Bey.
Ayberk mi?
Evet.
Hemen oradan şöyle vereyim.
Ayberk Bey. Özge Hanım.
Özge Hanım kameraya çıkmak istemiyor, o yüzden. Onunla bir KVKK imzaladık.
Yani böyle
Hmm. Ev bir sıcak gibi sanki. Ev sıcak gibi.
yaz mevsimindeyiz yani. Sıcak olması çok normal.
Hmm. Bize evi gezdir o zaman. Hadi.
Tabii buyurun.
Mutfaktan mı başlasak?
Yani ben genelde tercihen odalara gezmeyi tercih ederim.
Ha öyle, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Burada ne var?
Burası maalesef buraya izin vermiyorum. Burayı.
Ha.
Evet, burası.
Ne var ama?
Orayı kimseye göstermiyorum.
Peki.
Evet, size zahmet olacak ama çok bir sigaramı yakabilir misiniz acaba?
Burası yok ki. Kendin yakamıyor musun?
Teşekkür. Çok sağ olun, teşekkürler. Şimdi şuradaki odamızı göstereyim.
Tabii.
Aynamız var.
Evet.
Öncelikle aynadan başlayabiliriz. Bence masa çok güzel. Ama ayna var aynı zamanda.
Hı hı. Masa Ikea'dan galiba.
Emin değilim yani. Ev sahibiyle konuşmadım bu konu hakkında.
Hı hı. Kira mı siz mi?
Yok, kira tabii ki kira.
Ha.
Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok yani. Bunu geldiğimize bağlı.
Hı hı.
Üçüncümüz daha yok.
Evet, burada
Ama bilmiyorum.
ilginç bu arada, bak şurayı çeksene. Masayı şey yapmışlar.
Şimdi sağlam da olmayabilir.
Masanın ayağı.
Buyurun buyurun, açabilirsiniz.
Boş. Boş.
Boş.
Kardeşim sen neden bu kadar yakından çekiyorsun?
O şey, onun tarzı öyle. Hadi diğer odaları gezelim bari. Siktir git. Klavye mi? Galiba.
Vallahi bizim değil.
Evde mi geldi bu?
Evet, evde direkt zaten sahibinden de yazıyordu hani klavye birlikte gelir diye.
Ha.
Evet yani
Switch'i yok ama sahte bu. Haberin olsun.
vallahi ben onu bilmiyorum. Zaten burayı o yüzden tercih ettik. Yani ekstradan bir klavye olduğu için tercih etmiştik burayı şahsen.
Ha. Ha, okey.
Bu dumbbell sürekli yer değiştiriyor bu arada. Nedenini biz de bilmiyoruz.
Öyle mi? Açabiliyorum değil mi dolapları?
Tabii tabii buyurun.
Ama bu yalnız 4.68'lik 5 kilo haberin olsun.
Öyle mi?
Evet. 4.68.
Yalan mı söylemişler? 5 kilo yazıyor burada.
Bunlara pek güvenmiyorum ben. Bunlar plastikler.
Anladım. Yani ben uzun süredir spor yapıyordum aslında.
Bir flex paketi var. Burayı çek fazla kadar. Flex paketinde modem.
Modemden haberimiz yoktu açıkçası.
Hı hı.
Önceki kalan kişiler büyük ihtimalle modemi bırakmış. Çok ince bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada ben eski sporcuyum dediğim gibi az önce. Mesela şöyle ufak bir performans gösterebilirim.
Öyle mi? Burası bir karanlık ya. Bir ışık açayım ben. Ampul mü yok?
Gördüğünüz gibi elektrikler daha açılmadı. Abonelikleri bugün açtıracağız. Ev daha çok taze.
Hı. Ha.
Evet.
Kaç gün oldu taşınalı?
Daha şu an yeni taşındım ben buraya.
Kaç saat oldu taşınalı?
Bir saat olmuştur.
Ha.
Ya da bilmiyorum 15 dakika da olmuş olabilir, emin değilim.
Okey. Bir de bu odayı gezelim.
Burası benim çöplüğüm zaten belli oluyor çöp poşetlerinden.
Bayağı çöplük.
Evet.
Peki ha. Bir sorun var. Bu yatak niye tam, bu koltuk niye tam yatağa pozisyonlandırılmış?
<clears throat> Ondan ben de şikayetçiyim ama ev sahibiyle şimdi bunu konuşup şey yapmak istemedim.
Hı hı.
Hani tartışmak istemedim kısacası. Yani çok şimdi başımı ağrıtır şimdi.
E tabii.
Hani daha beni de rahatsız etti bu arada. Sizin fark etmeniz de çok rahatsız edici duruyor.
Benim. Hı, evet. Şeyi çek. Bu süpürge sağlam duruyor.
Süpürge yeni duruyor evet. Sadece evet.
Süpürge yeni.
Hmm. Öyle mi yatarsın yatakta?
Yani genelde sırt üstü yatmayı tercih ederim ben.
Hmm.
O yüzden yani mesela şu şekilde. Genelde bu elimde olur zaten.
E tabii.
Şu. Yani bu şekilde.
Hı hı.
Ya bu kadar.
Hı, anladım.
Ya sadece ufak bir çarşaf sorunumuz var.
Yani
Onu da yakın bir zamanda halletmeyi düşünüyorum.
okey. Pembe koltuk çok iyiymiş.
O evet. Aslında çok bağımsız ve güzel duruyor.
Orada da mücevher. Evet.
Çok bağımsız ve güzel duruyor.
Bir de şuradaki mücevherat garip durdu. Enteresan. Ayrı gibi.
Bu içinde, hayır, yani içinde kumaş tarzı bir şey var.
Var mı bir şey?
Neden burada olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok.
Pek. Belki. Evet. Banyoya bakmadık.
Buyurun buyurun. En son genelde banyoyu gösteririm. Öyle bir takıntım var.
Bir de mutfağa da bakmadık. Tabii yok.
Evet, maalesef. İstiyorsanız size yardımcı olabilirim.
Tabii.
Ufak bir şöyle şu şekilde.
Güzel olur. Hmm.
En son sifon çekilmemiş gibi duruyor ama emin değilim. En son kalan kişi tarafından.
Banyoda diş fırçası var.
Yani önceki kalan kişinin zevkine bırakıyorum bunu.
Ama fazla dokunmazsın diş fırçası. Ve bu banyo
Ya zaten alırken peçeteyle alırım büyük ihtimalle.
sanki iki kişinin
Bir bakabilir miyim acaba? Çok inceleme fırsatım.
beraber
Çok inceleme fırsatım.
yani burada birisi oturuyor, birisi ayakta gibi.
Hmm.
Garip bir duş. Garip bir, burayı çektin mi?
Çok aslında çok şey böyle çok fantezi değil mi?
Evet, fantezi.
Çok şey duruyor, değişik yani.
Bir de kirli gibi.
Ve içeride evet, temizlenmesi gerekiyor. Zaten tozlu her yer.
E tabii. Ve içeride diyorum.
Ufak ufak toz alacağız. Yani.
Hı hı. <laughs> Hmm. Gezmediğimiz mutfak kaldı.
Ya burada konusunda çok ısrar etmiştiniz.
Bir de bu, ben burayı merak ettim.
Yani şu şekilde yani
Klozet var.
<laughs>
Klozet var. Bir de çıkarken bir tarafını vurdu galiba. Yani
Yani çok incelenmemesi gereken bir yer çünkü çok zaten küçük bir yer hani çok saçma duruyor.
E tabii. Evet.
Hani
Bir de kapı açılırsa bir anda karşılaşma olur.
yani evet ya çok sakıncalı hani mesela herkesin özel özel hayatı var sonuçta, değil mi yani?
Tabii. Bir de şuraya bir bakalım.
Orası biraz sakıncalı duruyor. Şurada bir tane su kartımız var.
Hmm.
İşte
Buzdolabı yeni bu arada.
evet, buzdolabı bayağı yeni yani.
Buzdolabı yeni. Buzdolabı yeni.
Evet. Değil mi? Yani sesinden bile anlaşılıyor aslında yeni oldu.
E tabii. Tabii.
Aa, bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok.
Bulaşık makinesi de yeni. Çok yeni değil ama.
Bu galiba bir turşuymuş ama sadece suyu kalmış.
Eski ev sahibi bayağı şey bırakmış, kaşık çatal bırakmış.
Ev sahibimiz bonkördür. Zaten tanıştığımızda da anladım.
Hı. Burayı çeksene. Yani ama
Bakayım, ben de bakayım.
bunlara iyi bir temizlik.
Bakayım. Evet. Zaten şöyle. Büyük ihtimal bulaşık makinesine atarız bunu.
Baksana şuna.
Kullananlar çok temiz kullanmış gerçekten.
Bu rende çocuklar için mi?
Bakalım. Minimal bir rende yani, bilmiyorum. İhtiyaç olur mu emin değilim bu arada.
Hı hı.
Ama hani en ufak mesela havuç şey gibi mesela salatalık veya ne bileyim. <laughs> Yani mesela diyelim şey cacık yapacaksın. Hani cacık yaparken bunu kullanırsın mesela hani ufak ufak.
Hı hı. Çok cacık yapar mısın?
Cacık severim. Özellikle ince. <laughs>
Çok cacık. Ya yapıyorsun yani.
Aa, bu arada bir tane daha küllük varmış burada. Bunu fark etmemişiz.
Aa, bu kristal gibi.
Evet, güzelmiş bu arada küllük. Güllük. <laughs> Efendim?
Bir de burası balkon.
Yani bu elinde kaldı. Ve burası da çok da güzel kullanmamış burası.
Şu aşağıdaki araba iyiymiş. Bu en soldaki.
O araba genelde orayı park ediyor.
Hı hı.
Yani ev sahibi söyledi.
Şu araba. Evet.
Evet. Ev sahibi söyledi ve şey yani mahalle sakinleri ona Neriman diye sesleniyormuş.
Ne ama? Evet.
Evet, Neriman diyorlarmış. Yani köylü arabası olarak geçiyor. Bilmiyorum yani, emin değilim. Dediğim gibi biz evde olduğumuz süreçte de büyük ihtimal hep onu göreceğiz yani ne olduğunu.
İlginç. Aa, ilginç, ilginç, ilginç. İyi tamam, ben kaçayım o zaman.
Bu şekilde salonumuzda bakmış mıydınız? Bakmıştınız galiba.
Baktık, baktık, baktık. Ben gidiyorum o zaman.
Tabii tabii.
İyi bak.
Evet.